Geldim. İyi bayramlarınız olsun.
Buyurun, hoş geldiniz. Çok teşekkür, Allah razı olsun.
Hem dedim erken bir bayramlaşalım. Bir de yirmi üç Nisan'ı kutlayalım çocuklarımızın dedim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için.
Ailelerden uzaktasınız. Yaralarınızı hep beraber saralım dedik.
Tabii ki Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Nacizane.
Çok zahmet etmişsiniz.
İnşallah beraber olacağız.
Teşekkür ederiz.
Hayırseverlerin yardımlarıyla birçok bayramı biz güzel geçireceğiz.
Allah razı olsun.
altı Şubat tarihinde meydana gelen depremler sonrası Edirne'ye gelen depremzede ailelerin ihtiyaçlarının karşılanmasında gönüllü olarak görev alan Trakya Üniversitesi Mimarlık Fakültesi son sınıf öğrencisi Aleyna Yurdakul, hayırseverlerden topladığı yardımlarla çocuklara kıyafet, ayakkabı ve oyuncak gibi bayram hediyeleri aldı.
Alalım. yedi sekiz yaş. Bir yaş. Efe'nin otuz beş numara. Tamam.
Depremzede vatandaşlarla aile bağı kuran Yurdakul, topladığı hediyeleri yaklaşık elli çocuğa teslim etti.
<laughs> Oo, benim minik bal lokmam. Gel açalım. Gel otur aramıza, annenle aramızda açalım.
Otur şöyle.
Ne çıkacak içinden, ne çıkacak içinden?
Aman Tanrım. Bu bir şort.
Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel değil mi?
Teşekkür edebilir miyiz Aleyna ablaya? Teşekkür edelim mi? Sarılalım mı?
Bir sarılalım kocaman, gel.
Öpelim mi? Sarılıp öpelim mi?
Of, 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 of.
Aleyna Yurdakul bu süreçte sosyal medyanın gücünü kullanarak insanlara yardım ulaştırdığını dile getirdi.
üç dört gün içinde sosyal medyanın gücünü kullanarak birçok insana yardımlaştırdık. Bireysel yardımlar. Hani bir şeyler yapmalıydık. Herkes birbirine bakıyordu. Ne yapabiliriz, nereye ne gönderebiliriz? Tırlara yükleme yapıldı, eşyalar toplandı, erzaklar toplandı. Ve ben bu kaos ortamında beşinci gün Edirne'ye geldim. Üniversitemiz bünyesinde bir kriz masası oluşturulmuştu. Orayla irtibat, e, iletişim kurduk. Üniversitemiz adres teyit ediyordu, bana ulaştırıyordu. Ben de dediğim gibi sosyal medyadan bulduğum hayırseverlerle, maddi durumu iyi olan insanlarla bu şekilde yardımlaştırmaya başladım.
Depremzede vatandaşlar da destek olan herkese teşekkür ettiler.
Gerçekten bu bayram bizim için en buruk geçen bayram yani. Allah bir daha da yaşatmasın, sizlere de göstermesin. Sizlerin de böyle destekleri bize gerçekten çok iyi geliyor. Şu an hani bizi ziyaret etmeniz, çocukları sevindirmeniz, çok teşekkür ederim.
Sağ olsun bize evinin kapılarını açtı. on gün misafir etti bize öğrenci evinde. İşte evi bulduktan sonra eşya vesaire bütün bu süreç içerisinde hep bize destek oldu. Yani hani sadece eşya konusunda değil, manevi anlamda da bir abla kardeş ilişkisi içerisinde olduk biz Aleyna'yla. Artık o benim kız kardeşim. Bugüne kadar hani bu yaşadığımız süreç içerisinde inanılmaz müthiş yürekli insanlar gördüm, tanıdım. Aleyna ve Aleyna gibiler sağ olsun normalleşme adına bizim normal hayata dönme sürecimizde inanılmaz etkili oldu.
Sen mi atacaksın, ben mi?
Ben bunu istiyorum.
Tamam, ben de bunu istiyorum.
Sonra bak, o nereden atılıyor biliyor musun?
Nereden atılıyor?
Buraya.
Önce sen at, sonra ben atacağım.
Bu, bu.